Harika. Yani aslında çok büyük ameliyatlardan bir de mesela nasıl genel anesteziyle mi uyguluyorsunuz?
Genel olabilir veya belden uyuşturma olabilir. Bir ara lokalle yaptık ama şu anda lokalle yaptığımız ilaç piyasada yok. O yüzden 90'lı yıllarda yapıyorduk.
Hmm. Ama belden uyuşturarak yapılması da birçok hasta için de belki avantaj olabilir.
Çok konforlu. İkisi de konforlu. Artık genel anesteziden de korkmaya gerek yok. Biliyorsunuz çok daha farklı ilaçlar çıktı.
Hı hı.
Böyle şey değilsiniz. Yani narkoz eski zamanların şeyi yok artık.
Hı hı. Çok önemli gerçekten.
Karaciğer.
Bizi arayabilirsiniz sevgili izleyiciler. Bütün eklemlerimizden bahsediyoruz. Eklemlerinizde ağrı varsa özellikle dizleriniz, bilekleriniz, dirsekleriniz, ayak bilekleri, omuzlar dedi hocamız. Hepsiyle ilgili ağrı, sıkıntı hissediyorsanız lütfen arayın. Tolgay hocamıza canlı canlı sorularınızı siz de sorun. 0212 912 0403 numaralarımız. Peki ameliyat sonrası konforlu mu hocam? Artroskopi sonrası.
Artroskopi sonrası girdiğiniz gibi çıkarsınız. Yani 3 saat sonra anestezi etkisinden çıktıktan sonra basmanız gerekir. Bazı durumlarda bastırmayabiliriz. Bu durumlar neler?
Hı.
Çapraz bağ tamiri gibi durumlarda yani bastırmayabiliriz.
Hı hı.
Bir şeyi tamir ettiysek, rekonstrüktif ameliyatlarda, menisküsü diktiysek, yani 3 hafta basma deriz.
Hı hı.
Yani onun dışında genelde şey yapıyoruz.
Hı.
Yani hastaya hemen bastırıyoruz.
Evet.
Dikiş çok küçük bir dikiş olduğu için hemen alınıyor. 5 gün sonra dikişler alınıyor. Banyo yapabiliyorlar.
Çok güzel.
Bir sıkıntı olmuyor.
Hı hı.
Hangi eklem olursa olsun aynı şey geçerli.
Peki mesela çarpılma varsa onu düzelttiyseniz hocam, artık bacaklar çarpıldıysa o aşınmadan dolayı ve yön değiştiriyorsa artroskopide yaptığınız müdahaleden sonra hemen o çarpıklık düzelir mi?
Hayır. Hayır. O rotasyonel sorun ciddi bir rehabilitasyonla düzelebilecek bir şey.
Sonradan da biraz destekli tedavi alması lazım.
Onu kompansat isteyeceğim. Türkçe konuşmak gerekiyor ama yani onu dengeleyen bir şey rotasyon.
Hı hı.
Aslında problemi dengelemek için bacağın içe dönmesi veya dışa dönmesi zamanla yerleşiyor. Onu düzeltmek için çalışan rehabilitasyon uzmanları var.
Ama sorun ortadan kalktığı için herhalde,
Tabii dizilim ortadan kalkınca
yani en azından o dizilim düzeldiği için tekrar eski yerine gelmesi biraz destek tedavilerle çok daha kolay oluyor herhalde.
bravo. Ayak bileğini kuvvetlersiniz. Yani işte kalçadaki sorunu ortadan kaldırdınız. Bir basış şekli geliştirmiş kendisine. O yüzden fark etmeden o ortadan kalkınca o basış şekline gerek duymaz ama alt taraftaki sorunu geçmesi için mutlaka iskeleti düzeltecek birileri olması lazım.
Hmm.
O kasları kuvvetlendirecek, uzatacak. O kısalıyor çünkü oradaki kaslar kısalıyor.
Hmm.
O özel bir şey.
Herkeste kireçlenme ya da aşınma oluyor mu hocam?
Kıkırdağın iyileşme cevabı olarak söylemiştik kireçlenmeyi. Yani kıkırdağınız eğer ağır hasar gördüyse fibroz dokuyla iyileşecektir.
Hı hı. Hmm.
Ağır hasarda biz onu görürsek, atıyorum derin tam kat bir kıkırdak hasarı oldu. Onu görürsek biz onu kıkırdakla kapatabiliriz. O yüzden de o iyileşme hiçbir zaman fibroz dokulu olmaz, kireçlenme olmaz yani veya çok hafif bir iz kalabilir.
Hmm.
Yani biriniz kesmeniz onda skatris oluşması izin vermiyoruz biz kıkırdakta böylece.
Hmm.
Artroskopinin amacı bu. Yapılan işte kıkırdak transferleri, mozaik plast dediğimiz omotlar, işte kıkırdak üretip oraya yamamak. Bunların hepsi bunun için. Orada gerçek bir kıkırdak dokusu oluşsun diye yani.
Hmm.
Kireçlenme olmasın diye yapıyoruz. Ha, kireçlenme oldu.
Evet.
Eklem dondu. Dirsek donmuş tamamen. Genç hasta ama dirsek donmuş ama etraftaki dokularla donmuş.
Hı hı.
Kıkırdak sağlam. Biz o etraf dokularla kireçlenmeleri kesip artroskopik olarak eklemi yine çalışır hale getirebiliriz.
Harika.
Bu da mümkün yani.
Yani hani çok geç kalmadan gidersek çok daha, yani kireçlenme olmadan engellemek, önlemek mümkün.
Donmadan eklem
Burada koruyucu, önleyici hekimlikten bahsediyoruz bir anlamda. Ama diyelim ki biraz ihmal ettik. Yine de bu hani küçük deliklerden girerek kireçlenme temizlenebiliyor. Bizi o hastalıktan da kurtarabiliyorsunuz yani artroskopik yöntemle.
mümkün ama ya eğer kıkırdak korunuyorsa, tam olarak işte ankiloz dediğimiz duruma gelmediyse, tam full etmediysek mümkün olabilir, evet.
Hı. Yani çok ihmal etmediysek, artık dayanılmayacak ağrılar durumuna gelmeden mutlaka bir ortopedi uzmanına gitmemiz gerekiyor sevgili izleyiciler.
Olabilir.
Bir telefonumuz var. Merhaba, hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok, çok teşekkür ediyoruz. Davut Bey arıyor bizi Malatya'dan. Davut Bey, hemen sorunuzu alalım. Buyurun.
Doktor Bey sorum, ben bundan yaklaşık 20 yıl önce elektrik direğinden düşmüştüm.
Evet.
Bazı tedaviler gördüm. Hiçbir rahatsızlığım yoktu. Fakat özellikle bu son günlerde bir bel ağrısı oldu. Vücudum sürekli soğuk halinde. Özellikle uyuduğum zaman vücudum buz gibi oluyor. Şu anda da dizimde ve belimde tahmin ediyorum üşütmeyle alakalı mı yoksa kireçlenmeyle alakalı mı? Doktor Bey'e sorum bu olacak.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda bayağı beni rahatsız ediyor.
Hı.
Eğilip kalkamıyorum, doğru dürüst yürüyemiyorum.
Bütün hareket düzeninizi etkilemiş durumda.
Ne yapmam gerekiyor? Bu konularda bizi aydınlatırsa çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Tamam, biz de çok teşekkür ediyoruz arayıp bağlandığınız için. Tabii hocalarımız sizi burada görmeden, muayene etmeden, test sonuçlarınızı, MR sonuçlarınızı görmeden şu tedavi size uygun demeleri çok zor. Ama en azından genel bir bilgi, bir yönlendirme adına bilgi alabilirsek hocamızdan çok sevineceğim. Ben de sizin nezdinizde aslında birçok hastaya da yönlendirme olmuş olacak.
Şimdi evet. Omurga eklemi kompleks bir eklem.
Evet.
Daha önceki programda bahsetmiştik. Bir sistemin en küçük parçası 3 eklemden oluşuyor en azından. Bir omurlar arasındaki eklem, o çok fazla hareket etmez. Ama arkada bir faset dediğimiz eklem sistemi var. Bu aynen diz gibi, el bileği gibi sinovyal eklem dediğimiz sinovyal ekleme benziyor.
Hı hı.
Karşılıklı eklem yüzeyleri var.
Hı hı.
Fasetler bu şekilde hareket ediyor ve eğilme, kalkma, geriye doğru hareketlerde sorumlu olan eklem grubu bu.
Evet.
Şimdi bel fıtığı dediğimiz olayda Aşırı gevşemeden dolayı aşırı harekete engel olmak için tasarlanmış olan faset eklemi aşırı yüklenmelerle karşılaşıyor.
Hmm.
Ve eklem yüzeyindeki o kıkırdak yüzeyi bozulabiliyor. O da mikro düzeyde bir eklem olarak düşünürseniz aynı şekilde orada da aşınan veya parçalanan kıkırdak yerine fibroz doku gelişiyor. Yine kireçlenme dediğimiz olay fasette de oluyor.
Hmm.
Omurgada dolayısıyla kompleks bir eklem, sadece bir bel fıtığı olarak görmeyeceksiniz orayı. Aynı zamanda bir sinovial eklem, yani gerçek bir eklem grubunun da arkada olduğunu düşünürseniz daha karmaşık yaklaşmanız gerekiyor. Faset sendromunu tarif ettiğini düşünüyorum hastamızın.
Hı hı.
Bu yönde yaklaşmak lazım. Eğer eklem aşınmadıysa fasetleri de kurtarmak mümkün.
Hı.
Öncelikle tabii ki diske müdahale ettiğimiz durumda diskin iyileşmesini arttırıyoruz, onun gerginliğini arttırıyoruz, sıvı alıp tekrar yükselmesini sağlıyoruz. Fasetler görevini yapsın diye. Öbür türlü aynen bir arabanın lastiğini patlaması, çamurluğa sürtmesi gibi arka taraftaki eklem aşırı derecede sürtünmeye başlıyor ve ağrı sebebi.
Dolayısıyla ağrı oluşuyor ve bütün hayatını etkiliyor.
Ağrı sebebi. Genelde kalkamazlar, eğilemezler.
Ama tedavisi var diyorsunuz. Yani mutlaka doktora gidin, bir ortopedi uzmanına ve faset olabilir tabii.
Elbette yani tabii. Faset sendromu olabilir. Yani ben sadece
Yani hocamız sizi görmeden hiçbir izleyicimize bu anlamda hiçbir hastaya burada net tedavi önermesi hiçbir hocamızın çok mümkün olmuyor tabii ama en azından genel bilgilendirmeler alıyoruz.
yani çok tipiktir o, evet.
Tedavisi mümkün olduğunu öğrenebiliyoruz. Bu da bir şey bizim için. Lütfen peşini bırakmayın. Siz de gidin doktora, tedavilerinizi olun diyelim. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
İnanın nasıl geçiyor vakit bilmiyorum.
Çok keyifliydi. Evet. Yani
Tekrar mutlaka bir araya gelip farklı konularda da görüşlerinizi, bilgilendirmelerinizi almak istiyoruz.
görüşmek üzere. Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii.
Operatör Doktor Tolgay Satana ile birlikteydik sevgili izleyiciler. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı hocamız. Şimdi ikinci bölümümüze geçeceğiz. Diş sağlığından bahsedeceğiz. Yine çok değerli bir hocamızla birlikte olacağız. Doktor Muzaffer Buyan geliyor, diş hekimimiz. Hem hamilelerde, hem doğan bebeklerde, hem bütün hayatımız boyunca dişlerimize nasıl bakacağız? Nasıl doğru bakmalıyız? Nasıl sağlıklı kılabiliriz dişlerimizi ve ağız yapımızı? Bunlardan bahsedeceğiz. Ayrılmayın, hemen geliyoruz.